Arkadaşlar bugün sizlerle FIFA on dokuz oynuyoruz. Herhalde FIFA on dokuz, evet. Bugün sizlerle buradan Rivals maçına gireceğiz. Dünya Kupası'na kasmak için bir yedi beş like istiyorum. Şimdi hemen hesabımı göstereyim. Böyle. Biraz düşük. Hmm. Bunu tam altmış yüzde olasılık yüzde altmışa gelince doksan yedilik yapacağım. Ve doksan yedi yapıp Muslera'yı bayağı bir güçlendireceğim. Şu an Muslera'nın durumu böyle. Bakın görüyorsunuz. Burada böyle. Hemen maçımıza başlayalım. İnşallah düşük seviyeli gelir. Oo, tamam. doksan dokuzluk kaleci Trump. Alırız ya. Bak. Ne? Ve gol. iki bir. üç iki ne oluyor? Ben atıyorum, o atıyor. Abo, defans iyi bunun. Lan. üç üç. Çok az oynayacağım. dört üç. Ne oluyor? beş üç olacak. Boş alan buldu ya. Dedim. Ya ne yapıyorsun? Offside yok ki.
Buradan atar mıyım? beş üç. Oha. Anne. Girmedi. altı. Çevirmem çok zor. Oho. Adam yardırdı ya. Dünya klasına kasıyorum çünkü çok iyi değil yani. Bak. Leverkusen. Hmm. Rakip fırsatları bu ne? Adam yeniyor. Bak bu benim kadro. Bu ise adamın. Bu ne lan? Adam çok iyi. Buradan bir şut. Off. Bless. Bless yeni çıktı Bless. Ya bir kere de tutma ya. Ve gol iki iki. Ne oluyor? Hayır. Adam çok şanslı var ya. Ve gol. üç iki. Ve beş ne? dört üç. Ay. Ya bu ne ya? Ben yapacağımı biliyorum. Ya bak. Adam sonunda geliyor ya. İnşallah atarım. Tamam. beş dört. İçe geçsene Blaise. Blaise. Çok zor. Ya ben ne yaptım ya? Buradan atar mıyım? Ay direkt. Olsun beş dört. yüz bir yendik, adamı yendik. Arkadaşlar bir lige katıldım. Bir sürü ödül verdi var ya. on altı seviye olduk.
Yani şöyle elmasımıza gösterelim, altı bin. Bu şeyden oldu işte. Bakın. Mağazaya gelelim. Kutu açacağım. Bir dakika. Hangisinden açsam? Ucuz var mı? iki binlik. Hepsini de bugün açmıştım ya. Bunlar vardı. Bunlar da çok kötü. Ya aman bunlar çok gitsin. Bak bu boş. Kötü çıkıyor bundan. Hadi. Ne çıkar? Bir tane bence yüz üçlük. Burada bence bir Roberto Carlos var gibi. Bastım. Hadi. Hadi. Uruguay. Stoper. Bu ne lan? Kotes. Vay anasını. Son üç bin liramız kaldı. dört bin T L olsaydı. Bak be. Aha. Lan bu da kötüymüş ya. Gelmez ki. Oha yirmi iki buçuk ne? Tamam hadi bunu açalım. O oyuncuları gösteriyorum. Buradan yüz beşlik çıkmazdı. Rodri'ye bak. Messi, Ronaldo, Zidane, Kaka, Van Basten, Müller, Modric, Blank, Ronaldinho, Benzema, Vinicius. Hadi hangisi çıkar? Tahminlerinizi yazın. Dur dur. Aha bu tekliymiş. Amerika neye alaka? Sağ bek. Atlant. Uf, Lennon. İyidir, iyi, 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 iyi. Mükemmel. Şimdi buradan gelelim. Yok bunlar kötü bak. Sağ bek. Bir dakika şuraya bir şey yapalım. Otomatik. Evet bak tahtı. Bir dakika. Iniesta'yı çıkartalım. Tamam kadro şu an çok iyi. Şu Maşaron gitmesin de. O bize lazım. Iniesta gitsin ya. Adamın hızı bak.
Arkadaşlar videomuz biraz kısa oldu, evet, dokuz dakikalık. Buradan bence sizlere şunu bir izleteyim, çok az. Kaç genle? Oo, sekiz yüz kırk dokuz bin iki yüz kupa, sekiz yüz altmış iki bin efsane iki. Bunlar <laughs> yüz dört gen, yüz üç gen. Bunlar ne? Van der Sar kalecimiz, Ronaldinho, Gerrard, Roberto, Mane. Mane gidiyor. Mane, Mane, Van Basten, Van Basten. Faul. Çok az izleteceğim yani. Çok değil. O kadar izletsem kaç dakikamız alır. Van Basten, Van Basten. Çalım attı Van Basten. Ama geçemedi. Inaki Williams, Rafa Leo, Gerrard, Rijkaard, Kvaratskhelia, Gerald'dan Vidic, Alex Arnaldo, Gerrard, Messi, Van Basten, hani Ronaldo? Aha Ronaldo Nazario, Ronaldo Nazario vurdu, gol! Ronaldo Nazario. Çok güzel bir gol. Adamların genleri yüksek. Şu an ben olsaydım yüzde yüz iki gol yediydim var ya. Ben iyi oynayamıyorum. Ve Alex Arnaldo geldi, orta açtı. Rijkaard. Direkt. Kalecinin eldiveninden sekti. Çek. Mükemmel bir kurtarış. Alex Arnaldo. Mane, Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario bir tane gökkuşağı. Ronaldo Nazario'ya verir misin? Adama bak. Van Basten. Adam ne yapıyor? yüz dört, yüz üçgen miydi bu? Herhalde yüz üçgendi. Ve burada videomuz bitiyor arkadaşlar. Çıkış yapalım.
Çık. Evet. Yani maça başlayacağım. Aha, maç tekrarı görev. Çok da fazla elmas değil. Arkadaşlar görüşürüz. Yarından sonra iki gün sonra bir tane video daha çekmeye başlarım.